Ömer Tarkan'la hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz?
Adı ne değil?
Roblox'tan New Boss diye bir oyun. Bu ne ya? Kırmızı bir şey.
Lav geliyor.
Ana!
Benim canım gitti.
Ya bu şey köpek bir tane.
Benim canım gitti.
Doge. Adı Doge'ymiş. Neyse, tuhaf bilsin. Küçültelim ekranı.
Köpek ne benziyor?
Zaten köpek ismi.
Ne?
Ne var?
Hayır, benim senin yanına değilmiş.
Arkadaşlar, bu oyunun amacı düşmanlardan ev yaparak kendimizi korumak.
Aa, ayı geldi.
Ayı mı?
Ayı geldi.
Ha, köpek o Ömer, köpek köpek.
Oğlum köpek beni dövdü zaten. Daha dövemez. Dövmez yani. Çünkü ben dövmeden ondan alırım.
Dövdü mü seni? Ömer, telefonu birazcık çek, yüzün gözükmüyor. Tamam, şimdi bakayım. Senin evin ya da dur ya, ben evimi yapacağım. Hadi bakayım mı?
Ben
Lava is coming. Lava geliyor.
bir tane eve gidiyorum.
Tamam, ben de o zaman lav geliyorsa uzatırım ben bu evi. Hit. Hohoit. Ya
Lav geliyor lav.
sil şunu. Ana, 2 dakika sonra geliyor.
Ama ben buraya çıkamıyorum. 2 dakika mı? Hayır, ben ölüyorum.
Oh. Evini yap. Tamamdır. Birazcık daha mı uzatsam?
Lav gelmedi.
Yeter uzatsın. Bir dakikası var lavın gelmesine daha.
Tamam.
Peki şu ne? Begon bir OS geldi. Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bilen zaten anlar. Şimdi yorumları yazın diyeceğim. Ama yorumlar kapalı. Burası kötü.
Neyi yorumlara yaz?
Şu yazıyı bilenler. Ömer, telefonu çek, yüzün gözükmüyor.
Zaten. Tamam.
Oho.
Abim.
Ölsem de ölürüm ya. 2 saat bekleyeceğim mi ben? Ne kadar da uzun yapmışım.
Oğlum ben daha uzun yapmışım. Aha, bak. Ay şeyinkine bak, benimkine bak.
Evet.
Yan yana.
Yan yana mı?
Evet.
Ha, karşı karşıya desek daha doğru olur.
Eğer lav gelmesine.
30 saniye var arkadaşlar.
Ha, gelmiş kaldı.
Oy. Yanlış koyduk.
Silah nasıl alıyorduk ya?
Hatırlamıyorum. Dur koyalım şunları.
Of ya işte.
Demirden ev yapıyorum ki dayansın. Ömer sen hangi ev? Nereden ev yapıyorsun?
Tuğla'dan.
Tuğla mı?
Hı.
Neyse arkadaşlar hazır 5 saniye 4 saniye kalmış. Ve lav geliyor. İşte birazdan lav gözükecek şuralarda bir yerde.
The lava is rising. It will burn you up.
Bu ne lan? Çok komik bir ses. Aha. Lav yanlar geldi lav.
Ne lan? Sen benim küfür misin?
Ömer ya dalga geçme ya. Ne minnacı.
Gerçekten.
Bayağı bir büyük. Neyse arkadaşlar.
Bu dünyada mısın sen?
He.
Atlamıştın ya.
Tekrar çıktım.
Nasıl çıktı?
<laughs> İkinci yere koyarak. Neyse arkadaşlar lav geliyor. Görüyorsunuz. Dayanamadı demir. Ana. Aha kazandım.
Ben de kazandım baba.
Sıradaki ne? Kazananlarmış. Pride. Korsan mı? Sırada korsanlarmış.
Ya abi.
Ne var?
Biz silahı nereden alıyorduk?
Ya hatırlamıyorum. Hatırlasam söylerim. Korsan he? Şimdi arkadaşlar bu oyun Minecraft'a benziyor ama Minecraft'tan değişiyor. Değil mi? Aa, bakın burada da Minecraft işareti varmış. Sağ üst köşede Minecraft işareti var.
Evet. Minecraft.
Hı. Arkadaşlar korsanların gelmesine 1,5 dakika kalmış.
Ne?
Yani birazdan geliyorlar.
Ana. O zaman ben
Hoş gelsinler desene bir.
hoş gelsinler.
<laughs>
Biraz da hoş gelmesinler. Bloğum kalmadı.
Nasıl kalmadı ya? Bloklar sınırsız.
Ama abi öyle değil. Giydim yanlışlıkla.
Çık.
Çıkamıyorum.
Ana yanlış koymuşum.
Abim senin eve geliyorum. Bana bir tane blok koy. Hey, geliyorum.
Bir dur koyma. Ben çıkayım sana koy. Abi bir dur koyma. Abi.
Hızlı yaparım Ömer. Ne diyorsun?
Abi lütfen. Bana da blok koy.
Nasıl yani?
Ben bloklarımı koyamıyorum.
Nasıl koy? Ömer
Buraya başla.
Ömer sen neye bastın?
Oğlum burada tuşlar vardı, ona başla.
Sıkılmış kalın.
Aa, abim bana da.
Ben de senin evini yapamam. Çünkü ayrı ayrı evler, korsanlar gelmek üzere.
Abim benim üstüme de koy.
5. Ya nasıl koyacağım? Ömer ben zaten korsanlardan korkuyorum. Birazdan atlayacağım. Derken.
Matey, we're coming to take all your gold and your life.
Ben korsanlar sesi. Yüzlerine bakalım. Bunlar mı korsanlar?
Aa!
Hiç korsana da benzemiyor.
Şuram olsaydı be. Benim peşimi bırakmıyorlar.
Shop. Yok.
Ya. Para kazanmam lazım.
Ömer korsanlarla oyalanıyor. Ömer gel.
Tamam. Koy.
Koyuyorum. <gasps> Nasıl çıktın sen buraya?
Abi.
Korsanlar bastı burayı. Git.
Benim canım çok az.
Git. Ay. Bana saldırıyor.
Anneciğim.
Korsanlardan sonra bir tane daha gelsin, bitirelim mi videoyu?
Hı.
Ömer sonra yer kaplanıyor telefonda. O yüzden diyor.
Benim korsanları baka soktu.
Baga mı soktu?
Evet.
Ana Ömer hemen tam da zamanında mı bitti? Ömer'e size nasıl bug soktuğunu gösterecektim. Çok komik bir baga sokmuş. Ömer UFO'ya binmiş. Korsanlar da altında sıkışmış.
Niye işi yok ya? Hah. Buraya değil. Şopu bulamadım.
Allah. Neyse ben arkadaşlar bir tane yumurta alacağım. Bu yumurtalarla pet alıyoruz yani. Benim kaçım var? Hemen 2 dakika. Ha, tamam. Aldım. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ettim. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Kedi çıktı. Miyav miyav kedi. <laughs> Sırada yine doge geliyor Ömer.
Dogene.
Köpek. Hadi köpek geliyor.
Ya şu hemen alıyoruz yumurtayı.
Yumurtayı mı? Şuna bas.
Alamıyorum ya.
Alamıyorsun, yetmiyor.
Ya zaman nasıl alayım?
Benim param vardı.
Abi ben atladım çünkü köpek ne yapacak lan bize?
He, bir şey yapmıyor. Neyse. Ben
Bana bir hafiften canım götürdü de.
sadece bir tane yuvarlak çıkıyor. O yuvarlakla etrafı patlatıyor.
Evet.
Ne?
Burada kesin çıktı.
Ömer çünkü şeye basmışsın. Çık. Bir tane daha bas bastığını.
Yok abim biliyorum da bu hiç yoktu.
Ömer bas sen.
Hayır. Başım çok.
O bir şey değil ki.
Bu kadar saniye versin ya.
Neyse arkadaşlar. 30 saniye kaldı Doge'nin gelmesi için.
Doge doge. Ben senin evinde yaşayacağım. Çok dev.
Benim evim birazcık tuhaf olacak.
Abi bu mu pahalı? Bu mu pahalı?
Şimdi bana sorarsan göstereyim hemen. Şu
Dikenli mi pahalı?
dikenli yumurta daha pahalı.
My God, is that angry doge?
Ben aha geldi.
Everybody run and hide!
Neyse. Yani videoyu bitirmek üzereyiz. Neyse. Hey Doge. Bana bak Doge.
Kardeşim doge.
Geliyor mu? Uyku maskesi var.
Aa doge.
Ona öldürecek beni bu.
Allah.
Çok büyük sarsıntı yapıyor bu.
Benim canım.
Bak. Canım çok az arkadaşlar.
Benim kalkanım var zaten.
Kalkan mı?
Hı.
Ha.
Yeni doğdum o yüzden.
Doge'nin uyku maskesi var. <gasps> Bu ne?
Oh my God, is
Ne?
Bak adam ne yapmış?
that angry doge? Everybody run and hide!
Ne diyor hiçbir şey anlamıyorum.
Abi kalkanıma gir.
Acaba petim benim takip. Ana petim yok. Düşüp. Cat. Geldi mi petim?
Hadi. Yok.
Alıp git. Demeyi unutmuşum. Cat. Alsana lan. Neyse almıyor.
Allah.
Heh. Gitti arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.